Ben bunların hepsini anlattım. Sonra probleme geçmek için kalktım. Bir baktım telefon kapanmış. O yüzden bu videoyu en baştan çekiyorum diyebilirim. Bu sivetim bayağı beni şişko <laughs> gösteriyor. Neyse. Önemli değil. Bugün bir böyle bence herkesin şu an ihtiyacı olan bir kaynak kitaplarla alakalı bir video çekmek istedim. Şu an hangi kaynakları kullanıyorum ve yorumlarım neler? Çünkü artık kaynaklar cidden çok pahalı ve doğru kaynak almak da çok önemli. O yüzden bence bu tarz videolar bana da çok yardımcı oldu. Size de yardım etmek isterim. Aslında bayağıdır video çekmiyorum. Yaklaşık on iki günü falan oldu herhalde. on iki gün içerisinde iki defa video çektim ama içime sinmediği için geri sildim. O yüzden şu an eminim ki bu video benim çok içime sinecek. Hem size yararım dokunacak hem de kendi açımdan daha e, güzel bir video olduğuna inanıyorum. Şimdi öncelikle paragraf kitaplarından başlamak istiyorum. Yani en önemlisi paragraf ve problem. Bunları en başa aldım. Sonra da devam edeceğim. Birinci kitabım Kafa Dengi'nin bu orta ve ileri düzey olan kitabı. Ve bu kitap aslında beni konuları, yani soruları nasıl çözmem gerektiğini öğretti. İlk başta böyle içerisinde aslında anlayarak hızlı okuma ve böyle onunla ilgili alıştırmaları bulunan bir kitap. İlk başta bununla başlıyor. Ardından sorularına geçiyor. Sorulara geçmeden önce şöyle bir bölümü var. Ve oradan size bu konudaki soruları nasıl çözmeniz gerektiğiyle alakalı bilgiler veriyor. Ve içerisindeki soru tiplerini şöyle göstereyim size. Şöyle sorular bu şekilde. Yani içerisinde kısa sorular da var. Uzun sorular da var. En sonunda da kafadengi sorular var. O da bu şekilde. Burada dört tane soru var. Bunların hepsi aşırı uzun paragraf. Mesela bu bir soru. Ve kitabın tamamını kaplıyor. Böyle sorular var ve biraz daha böyle anlama falan filan bununla ilgili sorular. Biraz daha reklam soruları falan filan. Bu da bu şekilde. Ben aslında bununla başladığıma çok mutlu oldum. Çünkü bundan önce bir tane kitap çözmüştüm. Ee, paragraf yok, pembe paragraf diye. Onu çok fazla beğenmediğim için yani çok daha ben onu bayağı parçaladım çünkü ilk başta. O yüzden e, videoyu da çıkarmadım ama yarısını onu çözmüştüm. Hiç beğenmedim. O yüzden onu hemen bıraktım ve buna geçtim. Ve buna geçtim, o kadar mutluyum ki. Bana soru tarzları nasıl çözmem gerektiğini anlattığı için bayağı bana yardımcı oldu. Bu kadar uzun anlatmamalıyım cidden. Yoksa video bir saat olacak. Ardından ondan sonra paragrafike geçtim. Hani konuyla alakalı soruları çözmüştüm. Şimdi denemeye geçmiş oldum gibi bir şey. Bu zaten büyük ihtimalle herkesin çözdüğü bir e, kitaptır.
dört, sekiz, on altı ve otuz iki olmak üzere denemeleri bu şekilde artıyor. Aslında tam olarak geliştirmesinin sebebi uzun paragrafları. Yani şuna bakar mısınız ya da şuna <laughs> bakar. Bence sayfaya bakın. Yani o kadar uzun paragraflar var ki bazen böyle ortalarına geliyorum, diyorum ki yani ben ne okuyorum, ben başka şeyler düşünüyorum falan filan. Bayağı o konuda beni geliştiren bir kitap oldu. Nereye açsam yani upuzun sorular. Bence bu sizi bayağı geliştirir. O yüzden bunu kesinlikle alın. Ee, ondan sonra da <clears throat> limit çözdüm. Limit de aslında ben bunu onuncu sınıfın yazında falan filan almıştım. Yani öyle hatırlıyorum, bilmiyorum ama iki bin on sekizde basılan bir kitap. Bu da aslında beni bayağı bir böyle şıklar konusunda geliştirdi. beş şık arasında kaldığım falan olduğunu söyleyebilirim yani. Çok saçma ama öyle oluyor bunda. Böyle göstereyim. İçinde uzun sorular da var. Kısa sorular da var. Mesela hani şöyle bir soru da var. İşte şöyle şunun gibi sorular da var. Paragrafın uzunluğu konusunda bu konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Ve bir de hani iki bin on sekiz olduğu için şu anki basımını da bilmiyorum ama alan arkadaşını bayağı severek çözdü. Ondan sonra da şu an çözdüğüm e, Paragrafix kitabı. Bunu da şu an ortasındayım. Yani şöyle göstereyim. Şu an on dördüncü denemedeymişim. Şöyle upuzun <laughs> yine gördüğünüz gibi şöyle soruları var. Bu da yine hem şıklar konusunda hem de paragrafın uzunluğu konusunda bayağı sizi geliştiriyor. Ben şu an yarısındayım ama video çözümlerini falan filan da izliyorum. Video çözümleri gerçekten çok güzel. Kesinlikle izle-, izlemenizi de öneririm. Nasıl çözmemiz gerektiğini falan anlatıyor. O yüzden video çözümleri çok güzel. Bu kitaba ilk başladığım zaman, yani ilk denememde altı yanlış yaptım. Sonra yedi yanlış yaptım falan. Böyle bayağı bir dalgalanmalar oluyor. Bunun nedeni de aslında odaklanmanız. Bir paragraf denemesine, bu arada her paragraf denemesi yirmi iki soru. Bir paragraf denemesine böyle odaklanmadan oturursanız onda bayağı yanlışınız çıkıyor. Çünkü çok uzun paragraflar var. Ve bir anda kaçırdığınız zaman süreniz de gidiyor, sorunuz da gidiyor. Bu konuda beni bayağı geliştirecek ve aslında sınava da çok iyi hazırlayan bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu kadar. Ve en sonunda Endemik. Endemik'i daha çözmedim. Aslında biraz kazaya uğrayan bir kitabımız. Çünkü ben bunu alelacele kitapçıdan aldım ve çıktım. Yani sadece içerisine şöyle bir baktım. Hani ne var ne yok, nasıl görünüyor falan filan. Şöyle baktım. Tabii bu beni şöyle sayfalar beni tatmin etti ve aldım. Ondan sonra çok sonra böyle çok sonra demeyeyim de birkaç gün sonra aslında bunun iki bin on sekiz basımı olduğunu fark ettim. Biraz böyle uzaklaştım bu kitaptan. O yüzden çözer miyim bilmiyorum ama belki Paragrafix'ten sonra bunu çözerim. Yani bilemiyorum. Çok moralim bozuldu bu konuyla alakalı.
Paragraf kitaplarım bu şekilde. Zaten en çok paragraf konusunda kitap bitirdim. Şimdi diğer bir önemli olan problem kitaplarına geçelim. E şimdi fark ettim de eğer ben bu videoyu bütün dersler konusunda yaparsam ciddi anlamda çok uzun olacak. Acaba ben bunu paragraf ve problem olarak mı yapsam diye düşünüyorum. Şunları da bir anlatayım, ona göre karar vereceğim. Ya çünkü hani kitapları eksik de anlatmak istemiyorum ama video da çok uzun oluyor. Ben en iyisi bugün paragraf ve problem olarak ayırayım. Sonraki dersleri de belki sözel ve sayısal olarak ayırabilirim. Yani bu daha mantıklı geliyor. Bundan sonra üç gün boyunca böyle ard arda belki video gelebilir bu konuda. Çünkü bir seferde atmak istediğim bir video ama çok uzun olacak. O yüzden bence ard arda atmam daha mantıklı diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum. Öyle mi yapsam? Neyse, karar vereceğim. Şimdi gelelim e, problem kitaplarıma. Şöyle dört tane problem kitabım var. Problem konusunda çok yavaşım. Yani o kadar yavaşım ki ya günlük mesela on altı, on beş, bazen yirmi soru çözsem de kitap çabucak bitmiyor maalesef. O yüzden ilk önce aslında çözmeye başladığım kitapla başlayayım. Ben bu kafa dengini... Oy. Ben bu kafa denginin paragraf kitabını çözdükten sonra problem kitabını da almıştım. Bunun da yarısına kadar gelmişim ama şöyle bir şey var. Bu kitapta çok fazla böyle yeni nesil soru göremiyorsunuz. Biraz ince bir kitap, hani çabucak bitirilebilecek bir kitap. Yani başka kitaplara nazaran. Ama maalesef içerisinde soru tarzları çok kısa ve eski soru tarzları. Yani böyle ben probleme hiç başlamadım, İlk defa başlayacağım diyorsanız bence almanız gereken bir kitap. Bunun ileri düzeyi var mı bilmiyorum ya da hani bir üst seviyesi yapılmış mı bilmiyorum. Ama bu bana çok basit geldi. Hatta şuradan anlayabilirsiniz. Yani ben ve problem sorularında şunlara karşılaşabilmek çok zor. Mesela bakın şöyle göstereyim. Yani sadece bir tane yanlışım çıkıyor. O da zaten en son soru. Yani e, bu kadar on altı soru içerisinde sadece bir tane ya da taş çatlasın iki üç tane zor soru vardı. Diğerlerin hepsi çok basite kaçıyordu bence. Yani düşünün, ben hız sorularında böyle yapıyorum. Hepsi doğru. Bu çok şaşılacak bir durum. Yani o yüzden e, bence bu biraz daha böyle ilk defa başlayanlar için diyebilirim. Böyle orta seviyeli olduğunu düşünmüyorum. Bu arada tamamı da çözümlü. Ben bunu aldıktan sonra yani on birinci sınıfta bize, yani dershanemiz bize bu kitabı verdi. Ama bu Supra kitabını ben böyle ilk başta, yani o zaman bu kafa dengini çözüyordum. O zaman çözmüştüm. altı sorudan sadece üçünü yapabildim. O zaman bana çok zor geldiği için bayağı bununla başlamaya korktum. Ama ciddi anlamda güzel soruları var diyebilirim. Direkt zor soruyla başlıyor. O yüzden belki hani bundan ve bundan sonra bu olur diye düşünüyorum. Yani bilemiyorum. Ondan sonra yazın ben <clears throat> benim hocamı aldım.
Ee, bana böyle hani evet orta halli bir kitap gibi geldi ama e, ciddi anlamda çok fazla soru var ve ben bunların hani e, hepsini on altı, yirmi işte gün gün bu şekilde çözdüğüm için bayağı bir hala çözüyorum yani. Bir ara bayağı bir bıraktım. Bir ay hiç çözmedim problem falan filan. Bayağı böyle karışık yani. Belki bir aydan daha fazladır çözmemişimdir. Ama beni bu yeni nesil sorularda en çok geliştiren, en iyi hale getiren gerçekten bu kitap diyebilirim. Yani aslında şöyle göstereyim. İlk başta itibaren gösterirsem anlarsınız. İlk başta böyle size konuyla alakalı böyle taktikler falan veriyor. Sonra başlıyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Hepsi yeni nesil. Şöyle biraz daha geçeyim. Bunların böyle hazırım testleri falan filan var. Mesela şöyle göstereyim. Hazırım testinde şurası ve şurası eski. Hani eski nesil dediğim nasıl yani? Böyle şekilli şukullu olmayanlardan. Ve sonra başlıyorsunuz. Yani hepsi, hepsi yeni nesil diyebilirim. Bu konuda sizi bence en çok geliştirebilecek kitaplardan bir tanesi bu. Yani benim şu an elimde olanların en iyisi bu diyebilirim. Soru çözümleri çok iyi. Hepsini anlayabiliyorsunuz. Ya bazen bir anlamadıklarım oluyor ama onları da böyle kutucuk işareti içine alıyorum ve hani başkalarına sormayı deniyorum. Belki hani ben anlamamışımdır diye düşünüyorum ama o kadar yarar dokunuyor. Mesela ben şöyle gösterebilirim. Hız testinin, hız problemlerinin testinin ikinci testinde bakın. Doğru sayım çok az. Çok çok az. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ve bu on iki sorudan beş tane doğru yapmışım. Gerisi hepsi boş. Boş yani yanlış da değil, boş. Çözememişim bile. Ama o konuda o kadar yardımcı oldu ki soru çözümleri. Bakın ciddi anlamda çok iyi. Ben iyi ki de bunu almışım diyorum. Şu an işte dediğim gibi şu kadarı kaldı. Yani böyle çok fazla olduğuna bakmayın. Bu da zaten grafik ve örüntü olduğu için çok fazla zorlanacağımı düşünmüyorum. Bence herkesin çözmesi gereken bir kitap. Ben bunu çok sevdim. Şu an zaten bunu çözüyorum. Bundan sonra da aslında Problemin Ritmi diye bir kitap aldım. Bunu da bayağı öneriler üstüne aldım. Hatta geçen videomda alışveriş videosunda göstermiştim. Daha çok içerisinde hani yeni nesil sorular var. Bir de hani şu güzelliği var. ÖSYM'nin sorduğu soruları da bu içerisinde belirtmiş. Bence bu da çok güzel. Hani ÖSYM'yi görüp sonra onun üzerinden kendinizi geliştirmek de çok güzel. Henüz buna başlama ya da çözme gibi fırsatım olmadı ama <clears throat> bayağı bir inceleme fırsatım oldu. Çok beğendim. Umarım en yakın zamanda buna da başlayacağım. Ama bunun ne kadar sürede biteceğini bilmiyorum. Yani Allah aşkına şuna bakın. Hani şunla şunun arasındaki farka bakın. <laughs> Ben bunu nasıl bitireceğim? Yani bilmiyorum. Belki de günlük sorularımı daha fazla arttırmalıyım. Ve kitabın şekli de çok hoş. Yani kare bir tarzı var. İçini göstereyim. Bence gayet güzel. Şöyle bunları da üst üste koyayım.
Bence gayet böyle verimli bir video oldu. Böyle arada sırada bu şekilde verimli videolar çekmeyi de istiyorum. Bugün size bunları anlattım. Kim bilir yani diğerlerine çeksem ne kadar uzun sürer ama hepsiyle alakalı yorumlarımı yapmak istiyorum. E çünkü kaynak kitap çok önemli. Hani sonuçta hepsine para veriyorsunuz ve paranızın boşuna gitmesini de istemem. Bu video bu kadardı. Çünkü diğer kitapları yorumlamam bayağı uzun sürecek galiba. O yüzden belki bunları böyle ard arda atarım. Belki beğenirseniz birkaç gün sonra, birkaç gün sonra, iki gün, iki gün böyle üst üste, iki gün sonra mesela iki gün sonra, iki gün sonra bu şekilde atabilirim. Çünkü zaten oturup konuştuğum bir video. Normalde ders çalışma vlogları çekmek istiyorum ama onun editlemesi o kadar böyle bayıcı ki yani <laughs> en çok da kendime beğendirmek zor oluyor. Hani videoları çekmek kolay, editlemek kolay ama ben beğenir miyim? Yani sorun tam olarak burada zaten. Neyse, daha fazla uzatmayacağım videoyu. Bugün şu kitapların hepsini size yorumladım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım çalışmalarınız şu an iyi gidiyordur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ve bunun devam etmesini istiyorsanız lütfen aşağıda belirtin. Çünkü uzun videolar ve bu uzun videolar aslında birleşik mi yapayım yoksa ayrı ayrı şekilde mi yapayım? Bunları nasıl yapayım bilmiyorum. Aslında aklımdaki fikir hepsini bir arada yapmaktı. Hani böyle ayrı böyle şey olmasın, anladın mı? Yani farklı farklı olmasını istemedim. Ama çok uzun olacak. Yani çok çok uzun olacak. Onun yerine paragraf problem ayrı, işte sözeller ayrı, sayısallar ayrı olarak yapmayı düşünüyorum. Bakalım yani bana bu daha mantıklı geliyor. Siz de yorumlarda bunu belirtin. Hani mantıklı mı değil mi falan filan. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol çalışmalar dilerim. Görüşürüz.